Hadi bakayım.
Ayşe, biraz konuşabilir miyiz?
Olur, konuşalım.
Buyurun. Ya ben sana bir şeyler anlatmak istiyorum.
Tamam.
Yani ne yeri ne zamanı biliyorum ama şiirde de diyor ya, siz geniş zamanlar ummuştunuz. Çirkindi dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza bile gelmezdi. Ama o geniş zamanlar gelmedi Ayşe. O yüzden artık söyleyeyim istedim. Ayşe, ben seni seviyorum. Hem de ilk gördüğüm günden beri Ayşe. Aşk sosyal bir sorumluluk projesidir lafı rahmetli Ziya Baba'nın iddia ettiği gibi ona ait değil. Benim lafım. Sen Ethem'le evlendiğin gün söylemiştim. Ayşe tamam karşılıksız aşklar da güzeldir. Ama karşılık bulamadıkça insan kendinden uzaklaşıyor Ayşe. Kalbinin ezilirken çıkardığı ses kulaklarında çınlıyor. Ayşe, ben bu aşkı olduramadım. O zaman öldürüyorum. Herkese durumu açıklarım merak etme. Ayşe ben gidiyorum. Hoşça kal.